Hatay Vakfı Koordinatörlüğünde Avrupa Birliği ERASMUS ve Gençlik Hareketliliği Projesi kapsamındaki MOTECH Projesi Hatay'da başladı. 12-17 Ekim tarihleri arasında Hatay'ın kültürel noktalarının tanıtılacağı proje için konuşan Hatay Vakfı Başkanı İhsan Aydeğer, yurt dışındaki öğrencileri bir araya getirerek Hatay'ın tarihi yerlerini tanıtacaklarını söyledi.
Arkadaşlar, bu hafta boyunca bir hafta Avrupa'nın çeşitli yerlerinden memleketimize gelen genç üniversiteli kardeşlerimizle birlikte olacağız. Sizlerle de birlikte olacağız. Bu Avrupa Birliği projemizle ilgili bir toplantılar serisi olacak. Bu konuda biraz sonra değerli kardeşimiz Doçent Doktor Emre Huri sizlere aydınlatıcı bilgiler verecektir. Tabii pandemi dönemindeyiz, salgın var. Çok dikkatli bu toplantıları yapmamız gerekiyor. Onun için maske, sağlık kuralları ne gerektiriyorsa hepsini gayretli bir şekilde yapmaya çalışacağız. Gerekli bütün önlemleri almış bulunmaktayız. Sizler de öyle görüyorum zaten. Hepimiz bunu yapmak zorunda olduğumuz için yapıyoruz. Çünkü bunu bu seneyi geçtiğimiz takdirde bu bize verilen bu Avrupa Birliği projesi iptal olacak. İptal olmaması için mecburen bu tarihlerde yapmak zorunda kaldık.
Proje 11-18 Ekim tarihleri arasında başladı ve devam edecek. Burada bir haftalık bir eğitim ve aynı zamanda sosyal kültürel aktiviteleri planladık. Bu proje esasında 1 Ocak 2020'de başladı. Dolayısıyla da geçmiş tarihli başlayan bir proje ve bu bir proje aktivitesi. İhsan Başkanımın da bahsettiği gibi hani günlük rutinimizde bu korona önlemlerine yüksek düzeyde tutarak bu proje aktivitesini gerçekleştirmek durumundaydık. Nasıl ki hastalarımızı ameliyat etmeye devam ediyorsak, nasıl ki halen inşaatlar yükseliyorsa, halen restoranlar çalışıyorsa bizler de bu proje aktivitesini Türkiye Ulusal Ajansı'nın desteklediği Erasmus Plus Gençlik Hareketlilik Projesi'ni yapmak durumundaydık ve yapacaksak da en iyisini yapmaya çalışıyorduk. O nedenle elimizden geldiğince her türlü zorluklara rağmen, son 2-3 günde şehrimizin atlattığı zorluklara, üzücü durumlara rağmen elimizden geldiğince bu projemizi en iyi şekilde aktaracağız, yapmaya çalışacağız. 24 yabancı genç arkadaşımız var burada. Farklı ülkelerden gelen. Bunlar üniversite öğrencisi, Slovenya'dan, İngiltere'den çoğunlukla gelen arkadaşlarımız, Hacettepe Üniversitesi'nden gelen 10 öğrencimiz, İskenderun Teknik Üniversitesi'nden gelen 5 öğrencimiz, Mustafa Kemal Üniversitesi'nden gelen 5 öğrencimiz var. Bu projede sadece uluslararası değil, özellikle Hatay'ın iki ayrı değeri olan İskenderun Teknik Üniversitesi ve Mustafa Kemal Üniversitesi'nin öğrencilerini de dahil etmek istedik. Projenin ana amacı çok kültür, tek dünya, benim teknolojim. Yani biz kültürlerin 15-16 medeniyetin geçirildiği Hatay'da Hatay'ı teknolojiyle birleştiren bir proje yapalım istedik. Her bir genç arkadaşımızın fikri bu proje süresince birbirleriyle gelişecek, birbirleriyle yarışacak ve gruplar oluşturulacak. Biz 5 ayrı grubun fikirlerini konuşacağız, tartışacağız ve en iyi 3 grup fikrine de küçük Hatay'a özgü armağanlarımız ve ödüllerimiz olacak. İnşallah hep birlikte bunları yakından takip etme şansımız olur diye düşünüyorum.